Vurulmuş göğsünden bizim yiğitler Gün, kızıl gül gibi kokmanın günü İleride bismillah, eller tetikte Şimdi bu dağları yıkmanın günü Yüzleri bembeyaz, sineleri kan Önünde kopuyor büyük bir tufan Emrine can feda, ama komutan Dinelip ayağa kalkmanın günü Sabret, kavruldu, yandı bu yürek Alıp al bayrağı kaldırmak gerek. Aslanı çakala bozdurmuş belek. Çakalı inine tıkmanın günü. Burada derde kardık. Saat be saat. Vatanı emanet bırakmış ecdat. Durali başçavuş ederken imdat. Namerdin üstüne kalkmanın günü. Kösterek onları atmak neymiş? Bizim yiğitleri tutmak neymiş? Öyle günde koğuşta yakmak neymiş? Direği, yorganı yakmanın günü! Vatan, bizim vatan! Yürenler olsun! Oy ver de bizleri, Meydan, ön görsün! On aslan kadanı atsın götürsün! Dönüp kartal gibi bakmanın günü! Muharrem, takvime 61 bir çizik. Komutan esir kalmış. Yazık mı yazık. Cehennemi elde eyleyip kazık. Değilsin beynine çakmanın günü.